Nunca me equivocaría si yo fuera Maradona.
otuz Ekim bin dokuz yüz altmışta Buenos Aires'in yoksul bir semtinde başlayan hayat hikayesi yirmi beş Kasım iki bin yirmide aramızdan ayrılana dek sürer Diego Armando Maradona'nın. Diego, ben futbol için yaratıldım derken ne kadar doğru söylediğini sahada yaptıklarıyla tüm dünyaya gösterir. İki hayalim var. Biri Dünya Kupası'nda oynamak, biri oynadığım takımı şampiyon yapmak. on altı yaşında ilk röportajını verirken basın mensuplarına bunları söyleyen Diego, bundan daha fazlasını yaparak adını efsane olarak dünya futbol tarihine yazdırır. Argentinos Juniors, Boca Juniors, Barcelona ve Napoli, ayrıca Arjantin milli takımıyla oynadığı maçlarda futbol severlere resital sunan Diego, Meksika seksen altı Dünya Kupası'nda İngiltere'ye attığı golü elle attın diyenlere o benim elim değil, Tanrı'nın eliydi der. Amerika'da verilen ödülü reddederek Küba'da verilen ödülü alan Diego Armando Maradona, ezenden değil ezilenden yana olan tavrıyla dünya halkları arasında da sevilen ve örnek gösterilen sporcular arasında yer almaktadır. Ve gelelim Napoli günlerine. San Paolo tribünlerinde tam yetmiş beş bin kişi Maradona'nın imza törenine katılır. O günden sonra Napoli şehri dünya futbol tarihine Maradona'nın evi olarak geçer. Bugün hala Napoli Futbol Kulübü maçlarını Diego Armando Maradona Stadyumunda oynar. SİNEMALARA, belgesellere, kitaplara konu olan El Diego, futbola gönül vermiş bütün sporcu kardeşlerimizin kesinlikle mercek altına alması gereken figürlerden biridir.